Merhabalar, hoş geldiniz canlarım kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım Kova Burcu için fal yorumu yapacağız arkadaşlar. Evet, alın niyetlerinizi. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım sevgili kovalar. Evet, birazcık gözyaşlarımız gördünüz değil mi? Açarken sıçradı. Evet, hadi bakalım. Şimdi hemen böyle aslında evet hane içerisinde birazcık böyle karışıklıklar, biraz sıkıntılı durumlar var gibi görünüyor. Ee, hani böyle birazcık maddi durumlardan dolayı galiba biraz sıkıntılar yaşamışsın. Ama aslında önümüzdeki günlerde de şimdi hayatın her alanında da iyileşmeler olmaya başlıyor. Bak tam ortada böyle bir çapa çıkmış, gördün mü? Aslında şimdi böyle bir işle ilgili güzel bir iş bulmak, güzel bir yere yerleşmek gibi bir durumun olduysa orada çapalanmak, yani orada sabitlenmek için çaba göstermen gereken bir zamandasın şu anda. Hemen önümüzdeki günlerde iki tane tertemiz yola gideceksin. Şimdi bak, bu hafta çok sakin olmalı. Böyle hırslarınla hareket etmemelisin. Şimdi aile içi ilişkilerde e, ev içi tartışmalara dikkat et. Bunlardan dolayı da bak böyle sıkıntıya, bunalıma düşmüşsün. Evet, ev kazalarına dikkat et. Sağlığına zarar verecek şeylerde sakın yapma. Maddi olarak çok büyük rahatlamalar yaşayacaksın. Kendinle ilgili e, böyle bir değişimler yapma, yani ne bileyim her konuda değişim yapma isteği olabilir. Yani böyle böyle bir istek artmış olabilir içinde. Şimdi böyle evet kısmetlerin çok açık. Şimdi böyle bak şurada gördün mü? Bak şurada bir, e, şimdi iki kişi bir yola doğru gidiyorsunuz. Bak bu senin baban olabilir ya da bu senin annen olabilir. Şimdi nasıl bir durum dersen. Şimdi böyle arka sürekli arkası gelecek olan bir para var. Bak burada hatta iki kişi baba ya da anne birisiyle bir yola gidiyorsun. Bak burada bir bayanla konuşma yapıyorsunuz. Bu bayan size yardımcı olacak bayan zannedersem. Onunla bir yola gidiyorsunuz. Şimdi böyle e, nasıl söyleyeyim, bir maaş bağlanması gibi. Yani alınması gereken bir paranız varsa onu alacaksınız. Ya da böyle babanızla annenizle ilgili bağlanması gereken bir maaş varsa, yani haneye para girişi olacak, anladınız mı? Hani böyle sürekli gelecek olan para. Evet, bununla ilgili çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Zaten birilerini araya koyacaksın. Şimdi böyle eğer uzun zamandır ev arıyorsan ya da böyle oturduğun evden çok memnun değilsin. Şimdi aradığın gibi bir ev bulup ev satmak ya da böyle yeni bir ev almak gibi bu konularda da çok şanslı çıkmışsın. Tam da aradığın gibi, istediğin gibi bir ev bulacaksın. Ama şöyle şimdi belki de aklında hiç böyle evle ilgili bir durum yok. Yani işte aman ben bu evi satayım da daha böyle güzel bir eve geçeyim falan gibi bir durumun olmayabilir ama önümüzdeki günlerde böyle sürpriz sürpriz, yani böyle sürprizli gelişmeler var sana.
Şimdi ilişkilerindeki evet biraz böyle ilişki durumunda biraz böyle bir savaşlar e, hala biraz daha devam ediyor. Yani böyle öfke nöbetleri, fevrilik seni kötüye götürebilir yani hayatında kötüye gidebilirsin, dikkatli ol. Bu öfke nöbetlerinden, bu fe, fevri fevri davranışlardan bir kere bir uzak durman lazım. Şimdi böyle aslında hayatının her alanında iyileşmeler var. Yani böyle yeni fırsatlar ve tekliflere gerçekten çok açıksın. Bakar mısın? Evet, maddi konu bu aralar seni yoran insanlardan uzak durmalısın. Bakar mısın etrafında böyle seni yoran insan, yani böyle e, şöyle olabilir. Seni yoran ne olabilir? Yani böyle e, sürekli sana bir şeyler anlatan insanlar olabilir. Sürekli dertlerini anlatan insan olabilir. Bunlar yorar insanları. Evet ama her, hayatının her alanında iyileşmeler var, merak etme. Maddi konularla ilgili ilgili eğer böyle hani duaların falan varsa zaten duaların çok makbul, bunu unutma. Uzun zamanlardır zamanlardır yaşadığın sorunların e, artık sonuna doğru geldin. Uzaklaşıyorsun bunlardan. Şimdi böyle ayın yani ya yarın e, zannedersem on biri öbürsü gün artık on ikisinden sonra da evet çok rahatlayacaksın. Gerçekten çok rahatlayacaksın. Yani gözle görülür bir şekilde bir rahatlamalar olacak. Evet. E, iletişim gücün evet çok yükseliyor ama sinirlenmeden bunu kullanabilirsin. Yani böyle maddi gelirlerde büyüme genişleme var. Fakat sen de biraz sinir problemi var. O yüzden sinirlenmeden öfkelenmeden işlerini götürmelisin. Ailenden gelecek olan maddi konularla ilgili gerçekten güzel destekler var. Aşk hayatında bazı belirsizlikler olabilir. Eğer çoluk çocuk sahibiysen, yani kimisi de tabii çocukları var. Herkes bekar değil kovaların. Kimisi de çocuk çocuk sahibi. Çocuklarla ilgili konularda eğer böyle çocuk sahibiyseniz çocuklarınıza baskıcı olmayın. Daha çok arkadaş gibi olmaya çalışın. Parasal konularda yanlış yerlere yatırımlar yapmamaya özen göster. Hani böyle arkadaşlarının seni yanlış yerlere yönlendirmesine de lütfen ama lütfen izin verme. Zaten önümüzdeki günlerde hayatında her şey güzelleşmeye başlıyor. Aydınlık kapılar açılıyor bir kere önde. Bak burada bir at çıkmış. İlişki konularıyla ilgili de muradına ereceksin. Şimdi var ya böyle e, hayatındaki insanla evet bir inişli çıkışlı ilişkiniz var ya. Bir müddet sonra bu, bu iniş çıkışların da yerini güzelliklere bıraktığını göreceksin. Her şey hayatında düzelmeye başlıyor. Ama çok kalabalık ortamlardasın. Demek ki kalabalık bir aileye mensupsun. Böyle e, o kalabalık ortamlarda arkadan konuşanlar da olur, dedikodu yapanlar da olur. Bunların hepsi de kulağına gelir yani, merak etme. Onun dışında da zaten önümüzdeki günler aydınlık, temizlik. Şu parayla, pulla ya da ilişkilerle ilgili sıkıntılarında inşallah yakın zamanda geçerse zaten rahatlayacağın dönemlere giriyorsun. Yani ayın Ee, Mart'ın ikinci yarısı senin için inşallah güzelleşmelerle dolu bir zaman. Evet. Hemen burada sıkıntılarımız gidiyor. Gördün mü? Sadece biraz ufak tefek laflar, sözler var. Birkaç damla gözyaşı, inşallah sevinç gözyaşları olsun. Burada bir yol çıkmış. Bak sürpriz bir şekilde şehir dışına, hatta belki de böyle yurt dışına bile gitmek gibi durumların olabilir. Hemen böyle şehir dışı gibi uzak yerde, bak görüyor musun şurada? Ee, iki kere kalabalık ortamlara gireceksin. Yani böyle davetler üzerine gideceksin. İki kere gireceğin kalabalık ortamlar var. Şimdi burada birisi var ve senden haber bekliyor. Bak şimdi ayın on altısı gibi falan bu kişiyle iletişime geçebilirsin. Bu bir bayan sanki ve senden haber aldığı zaman böyle bak oynuyor, gördün mü? Bak ellerini. Sanki böyle seviniyor. Çok sevinecek demek ki. Bu senin birlikte olduğun insan olabilir. Burada bir bayrak çıkmış. Ee, demek ki bayraklı yerlerden gelecek olan güzel, evet güzel haberlerim var. Burada bir, ya bu bir araba ya da bir kaplumbağa. Bir araba almak istiyorsan ya da bir ev almak istiyorsan bunlarla ilgili de güzel gelişmeler var. Olumlu gelişmeler var. altı ve beş rakamları çıkmış. Yani on beşi on altısı gibi şanslı dönemlerine giriyorsun dedim zaten senin için. Biraz sıkıntıların, sıkıntı demeyeyim pardon, dedikodu. Birazcık dedikodular var ama o kadar artık önemsiz dedikodular ki bak burada, sadece burada var ve çıkıyor gidiyor. Bak altmış beş gibi ya da altmış dört gibi bir rakam çıkmış burada da. Ee, sosyal çevreyle ilgili bak şurada görüyor musun? Arkadaş çevresiyle ilgili arkadaş çevrenden bugünlerde çok güzel destekleneceksin. Hani böyle her konuda. Yani mesela bir derdini anlatma konusu olsun işte, yani seni hoş güzel karşılayacaklar ve güzel konuşmalar geçecek aranızda inşallah. Onun dışında da başka da bir şey görmüyorum canlarım benim. Hadi bir de kartlarımızdan çekelim. Kart yorumumuzu yapalım. Nasıl yapıyorduk? Geçmiş, şimdi ve gelecek. Açalım bakalım neler çıktı. Şimdi evinizle ya da birlikte olduğunuz insanla ilgili askıda kalan mevzular var. Yani ne demek? Halının altına süpürmek gibi bir anlamda olabilir. Şimdi böyle e, aranızdaki problemleri, sorunları evet bir şekilde bitirmişsiniz ama böyle geçiştirmişsiniz. Asla bir çözüm yolu bulamamışsınız bunlara. Evet, sen böyle düzen tertip seven bir insansın ve hayatındaki kişi de gerçekten böyle. Ama böyle bugünlerde birazcık kafanda duygusal gelgitlerin olabilir. Evet, senin için gerçekten güçlenme vakti. Her konuda ama güçleneceksin. Her konuda. Bak iletişim konularıyla ilgili de çok güzel gelişmeler olacak. Senin için demin fincanda da çıktı. Evet, sıkı çalışma sonucunda inşallah Sıkı çalışmalar sonucunda inşallah sıkıntılarından kurtulacaksın. Evet, birlikte olduğun ya da şu an ayrı olduğun insanla bir buluşma. Aslında evet, hakkaniyetten yana bir insansın. Aşk ateşi. Demek ki bir buluşma ve yeniden bir birleşme gibi durumunuz olabilir. İnşallah her şey, bak her konuda hayatın zaten düzene girmeye başlıyor. Hem maddi hem manevi. Birlikte olduğun insan, ayrı olduğun insan ya da eşin olabilir. Şu an ayrısınız ama hiç merak etmeyin. Hayatınızda her şey güzelleşmeye başladığı gibi bu da güzelleşecek. Fakat şöyle ki seni üzdüyse, seni kırdıysa ya da senden sakladığı bir gizli, gizlediği bir şeyler varsa bunlar ortaya çıkabilir. Hayatından giden insan sadece sen istediğin kadar hayatında olacak bundan sonra. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, eğer günlük fal yorumları dinlemek isterseniz Fal Yorumcusu YouTube kanalından günlük fal yorumları din-, yorumlarımı dinleyebilirsiniz. Bana ulaşmak isterseniz Gizemli Fal Yorumları Instagram hesabından D M'den ulaşabilirsiniz canlarım benim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.